Söyle bakalım. Bir ırmak.
Po.
<laughs> Ben sana daha kaç harfi söylemedim. Nasıl bildin?
Bulmacalarda hep o sorulur zaten.
Vay be. Ya bir de bir şey söyleyeceğim Kübra. Allah aşkına şu kombiyi biraz aç bak, çocuk üşüyecek.
Ya evin içi iyi. Hem ben onu iyice sardım sarmaladım. İyidir o, merak etme sen.
Sen Elif'e siyah kazak mı örüyorsun?
Yok, bu sana. Bugün başladım. Hem elim hızlıdır ha. Bir hafta demeden... Elektrikler mi gitti?
Dur bakayım.
Mahallede var ışık. Ben bir sigortalara bakıp geliyorum.
Tamam.
Sabah Ankara'dan alıcı gelecek. Havaalanına gönderin de arabayla aldırtın adamı. Oradan da tapu dairesine gönderin. Selim Bey satış işlemlerini gerçekleştirecek.
Tamam Derya Hanım.
Ya sen de çıkabilirsin. Ben de bir iki not alıp çıkacağım zaten.
Tamam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Buyurun.
Yiğit yok mu?
Yok ama isterseniz arayayım, geldiğinizi söyleyeyim.
Yok yok. Ben öyle geçerken bir uğradım.
Mıntıka kontrolü mü?
Yok. Teftişleri o kadar aleni yapmıyoruz. Ama her an kontrol olabilirmiş izlenimini yaratmak önemli. Senden korkmazlarsa atı alan Üsküdar'ı geçer.
Ay bu Üsküdar'ı geçen atlar nereye gidiyor ya? Çok merak ediyorum. Hani böyle hurafeleriyle birden ortadan kaybolmaları bana çok hazin geliyor ya.
Anladım.
Saçmaladım Nihat Bey, kusura bakmayın.
Yok yok. Şimdi ben de düşünüyorum nereye gidiyorlar acaba diye.
Vallahi bu Üsküdar'ı geçen atlar sizden habersiz bir yere gidiyorlarsa bence siz onları doğru eşek cennetine gönderiyorsunuzdur.
Mümkündür. Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Çıkıyorsanız sizi bırakabilirim.
Ay yok, benim daha şey yapmam lazım. Biraz işlerim var.
Peki.
Allah.
Ya bir fatura gecikti diye insan elektriği mi keser ya? İnsanlar elektriksiz ne yapsın? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Sadece 3 gün gecikti bak, 3 gün.
Emir sakin ol. Halledeceğiz bir şekilde. Ben yarın pastaneye gider avans isterim, olur mu?
Benim böyle çok ağrıma gidiyor. Ben çok şey istemedim ki. Benim istediğim tek şey evime getirdiğim ekmek temiz olsun. Bu. Şu hale bak.
Ama böyle konuşma ne olur. Ya öyle halimizde isyan edilecek bir şey yok ki. Çok şükür yani iyiyiz. Tamam. Biraz zor bir dönem geçiriyoruz. Ama geçecek. Sen Elif'e bak. Ben de kapıya bakayım, tamam mı?
Tamam.
Geldim, geldim. Derya.
Ay zil çalmıyor da arıza mı var ya? Yanıyor sokakta her yerde.
Ya kesmişler. Sen de çok şey yapma. Emir gergin biraz. Gelsene, yemek yedin mi?
Yok ben Elif için yiyecek bir şeyler aldım da. Organik meyveler, sebzeler. Senin için de et aldım. Allah aşkına ye.
Ay Derya ama ne olur yapma böyle. Zaten annenlere zor yetişiyor param. Bir de bize harcama böyle.
Aa var benim param ya. Dert etme sen. Al bakayım. Ya. Sağ ol. Saçmalama. Kıyamam sana. Ay tamam yine duygusallaştım. Yakında savcı karısı oluyorsun Gül biraz. Tamam ya. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Neler almış ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.